Cenk Bey, şu işlemleri bir halledelim. Babanız sizi bekliyor. Buyurun.
5 yıl Agah. Oğlunun yüzünü görmeden geçen 5 koca yıl. Ne o geldi ne sen gittin. Bizimle bir kere bile onu görmeye gelmedin. Yüzünü görmedin sen oğlunun yüzünü.
Hoş buldum baba.
Adam ordusu geliyor abi. Terörist sürüyor burada. Eşkıyalık bu. Şehir eşkıyalığı. Kameralarımız kırıldı, darp edildik ya.
Anneme selam. Yarın uğrarım Damla'yı görmeye.
Adam oğlunu zorla alıyor ya. Çekin, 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 çekin.
Duy beni artık be, duy!
Çek, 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 çek.
Agah, yarın bir açıklama yapalım diyorum. Hep beraber, ailece. Yani bunun bir yanlışlık sonucu.
Yanlışlık.
Evet.
Bak, gördün mü? Bu her zaman böyleydi. Hiçbir zaman değişmeyecek, değişmeyen anan. Sen küçükken bir hata yaptığın zaman da senin yerine konuşur, ceza alma diye seni savunurdu. Yazık. Ana yüreği işte. Ne yapsın? Bir onu bırak benim kulağımı çek demediği kalırdı. Sen artık kulağa çekilecek yaşı geçtin. Adam gibi yaşının adamı olacaksın. Adam gibi babanın karşısına çıkıp derdin neymiş konuşacaksın, anlatacaksın.
Damla nerede ya Damla? Ben gidip biraz kardeşimle ilgileneyim. Damla!
Terbiyesiz herif!
Gel lütfen.
Sen kime arkanı dönüp gidiyorsun?
Agah tamam.
Karışma! Burası otel odası değil. Baba ocağındasın baba! Senin karşında başçavuşun eşeği değil. Baban konuşuyor, saygısız herif!
Ben geldim.
İyi ettin. Gel bakalım. Gel. Çıkar şu üstündeki. Ver.
Pardon. Tamam bırak otur sen otur. Otur. İçtin mi?
Ha yok.
Yok canım. Tabii. Ateş çaksan patlayacaksın lan. Şömineye yaklaşma bari. Hayırdır?
Benim gidecek hiçbir yerim, kimsem yoktu. Hep sen de yalnızdım burada. Ben de geldim.
İyi ettin. İyi ettin gerçekten.
Baba ben çok kızgınım. Sana, anneme, kendime. En çok da kendime. Ben yıllarca sustum baba, yıllarca. Anneme olan zaafım yüzünden yapmamam gereken bir sürü şey yaptım. Çünkü daha kolaydı. Bütün haltları yiyip sorumluluğu anneme atmak işime geldi, yalan yok. Sonra sana döndüm yüzümü. Gerçekten bir baba oğul olalım istedim. Babasının oğlu desinler istedim. Ama onu da beceremedim işte. Sen de bir türlü açamadın kendini bana. Baba, bana bir şey saklıyorsun. Biliyorum. Ama artık ben kızmıyorum sana. Çünkü bir şeyi saklamak zorunda olmak ne demek? Ben çok iyi biliyorum. Nasıl ağır bir yük. Söyleyebilecek olsan söylersin sonuçta. Değil mi? Söyleyebilecek olsan şu an söylersin. Ama söyleyemiyorsun işte. Tamam. Kabul. Bu saatten sonra sen ne dersen kabul. Sen benim babamsın sonuçta. Cenk. Babalar her şeyin doğrusunu bilir oğlum. Değil mi? Gerçi ben de anlarım ki baba olmaktan. Hak etmiyorum da zaten. Ama Bazen düşünüyorum da güzel olurdu be. Yani sen benim babam olduğun için kendini ne kadar şanslı hissediyorsun, hissedebilir misin? Zor tabii. Benim gibi bir evladım varken ama. Ama ben çok şanslıyım baba. Şu koskoca dünyada kimsenin değil de senin oğlun olduğum için o kadar şanslıyım ki.
Eşek. Eşek.